Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bizi gençleştirecek, yüzümüzdeki kırışıkları, gözenekleri, sarkmaları toparlayacak, bize ışıl ışıl ve canlılık kazandıracak olan ev yapımı mükemmel, pratik, hemen hazırlayabileceğimiz bir krem tarifi. Kimyasallar içermiyor, bizim cildimize oldukça yararlı. Hemen kendimiz hazırlayacağız ve dolabımızda bir aya kadar e, buzdolabımızda saklayabileceğimiz mükemmel bir krem ve komple tüm vücuda uygulanıyor. Kusursuz cilt için ısrarla tavsiye ediyorum bu kremi. Ve duyanlar duymayanlara iletsin arkadaşlar. Çünkü mükemmel sonuçlar elde ediliyor. Hemen yapılışına geçiyoruz. Şimdi hemen malzemeye geçiyorum. Bir yemek kaşığı tepeleme olarak pirincimi koydum. Ve üzerine de bir su bardağı su, soğuk su koyuyorum. Şimdi bunu ocağıma götürüp kaynatacağım. Şimdi bunu ara ara karıştırarak bu şekilde komple suyunun çekmesini sağlayacağız. Kendi suyunu çekecek, hiçbir damla su kalmamasıya. Tabii dibini de tutturmayın bu arada arkadaşlar. O yüzden ben teflonu kullandım. Siz de öyle yaparsanız daha iyi olur. Şimdi az bir şey daha kaynadığı zaman da suyunu tamamıyla çekmiş olacak. Hiç su kalmamasıya bunu bu şekilde devam ediyorum karıştırmaya. Evet, gördüğünüz gibi suyu kalmadı. Şimdi altını kapatıp bunun soğumasını bekliyorum. Soğurken de zaten artık kalan suyu da çekmiş olacak. Kapattım ocağımı. Şimdi bu soğumuş olan pirinçlerimi karıştırıcının içerisine aktarıyorum. Şimdi hemen akabinde iki yemek kaşığı gül suyumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bununla bir, iki, üç, dört tatlı kaşığı ya da iki yemek kaşığı şeklinde koyabilirsiniz.
dört tatlı kaşığı gül suyumuzu da ilave ettik içerisine. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı da balımı ilave edip güzelce karıştırıyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı da sütümü ilave ediyorum. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi güzelce çırpacağız. Tamam, karıştırdık. Şimdi bir kabın içerisine alacağız bunu. Şimdi bunu tekrar süzgeçten geçiriyoruz. Şöyle pütürsüz bir kıvam olması için bunu mutlaka tekrardan geçirmemiz gerekiyor. Şöyle. Tamam, belki bir defa uğraşacağız ama bunu dört haftaya kadar buzdolabımızda yalnız buzdolabımızda muhafaza edip saklayabileceğimiz ama sonuçları inanılmaz ve bu dört hafta sonucunda kendinizi tamamıyla yenilenmiş olarak hissedeceksiniz arkadaşlar. Bunu el, yüz, boyun, dekolte bölgesi, gıdı, komple vücudunuzda kullanabileceğiniz mükemmel bir ev yapımı kır, krem. Gördüğünüz gibi hiçbir kimyasal da içermiyor içerisinde. Etkileri de oldukça güzel. Ben videoyu daha fazla uzatmamak için bütün malzemeyi bu şekilde geçireceğim. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, ben bunu geçirme işlemini tamamladım. Bakın kıvamı tam bir krem. Gerçekten de çok güzel. Şöyle az bir miktar alıyoruz. Şöyle nazikçe uyguluyoruz. Yüzümüzü bembeyaz yapacak, cildimizdeki sarkmaları toparlayacak, bizi gençleştirecek, mükemmel etkilere sahip harika bir krem hazırladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun. Sevdiklerinizle bu tariflerimi paylaşırsanız onların da yararlanmış olmasını sağlarsınız. Türkan Yellowstone'dan saygılar.